Olabilir ya.
Ben de
on lira mı diyorsun?
Belki belli olmaz.
Burada headshot var Jamppi'ye ve Jamppi dash'ini kullandı.
Çağlar kike de bekleriz.
Headshot'ı attıktan sonra da Elit. Şimdi top mid'den arkadaşlarına katılmaya çalışıyor. B'ye girişi var. İdi. Ama durduruldu.
Oy!
Çıkıyor bence.
Oğlum shield'ı kim kırdı? Brave kırmış shield'ı.
Gibi bir hücumumuz var bizim de.
üç headshot falan geldi herhalde.
Headshot yedi orada zaten.
Ananı avradını.
Ve ikincisinde de düştü artık. Kalkan kırıldıktan sonra kayıkhanede
Tamam iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Paura'nın bir canı kalmış. Çağlar ne diyorsun? elli kişi.
Trebi yemeyeceğiz, trebi yemeyeceğiz.
Abi net.
Hemen net. Burada uğraştırırsa bizi.
Net Allah aşkına şu kaleciyi oynatma ya.
Şu an kamera
Yer smoke geldi. Arka hızlı geliyor. Yedi mi lan körü? Nice oğlum.
Yemedi lan.
Tamam aldık backside'ı. on üç can Jamppi. Arka çabuk geldi kanka. Bak arka çabuk geldi kanka.
Mystic bu arada o teki attı, Elit'e dönecektir. Elit'i de vurdu maalesef.
Nice.
Brave. Artardaki sonra rakibimizi
Canlar yok yalnız.
Nice.
Canlar az ama
Helal
Çok iyi round. Çok iyi round.
Mystic'i bu şey. Bu arada arkadaşlar haberi olmayanlara duyurulur. Ve Bir tane vurması fena değil.
Güzel.
Biz gene aynı tarz buy attık galiba.
Okay. Yine, yine F P X var evet.
Arkadan geliyorlar koşa koşa. Önde
Yani one more düşürseler okey. Ki düşürmesinler ama.
Köşelere bakacak. Hemen kapı kırıldı.
Oo her şeyi duyduk.
Bıraktık. Ya tabii
Ha, gene orb vermemece mi? Exit bekleyelim, orb vermeyelim.
Main tarafına dolanmaya karar verecekler.
Orb vermemece değil de sanki şey.
Kısadayız, Heaven'dayız.
Fazladan düşürecekler.
Olarak gösterip
Oraya spike gitmez çünkü.
Base'inize kaçın.
Aynen öyle. Bizi buraya çekmeye çalışıyorlar. Biz tabii buradan kaçmaya çalışacağız.
Ha, e, ha.
Biraz
Evet, exit'i alalım.
Yani şey çıkanları vuralım.
Şekli. Aynen.
Çok fazla oyuncu kaybedebiliriz.
Tamam dört geliyoruz. Çıkın oğlum beraber.
Bir flash Evet, keşif okumuz şimdi gelmiş.
Güzel ok.
Reezy bunu kullandı. Solda da bir oyuncu var. Yalnız Sonra bir tane vurdu.
Güzel bu bir.
Keiko'nun kili var, anlayamadık.
Olur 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 olur. Olsun. Olsun. Silahları da aldılar ya.
Aldılar bir de.
Alıyorlar.
Dolayı oluyor galiba ya.
Evet, Iso Iso'da. Dün bütün maçlarda Iso vardı, hiç susmuyordu bu ses.
Power'a
on beş saniye falan sürüyor.
Flash bırakacak gibi Q'şunun dash'ini gönderiyor. Nets burada. Nets direkt olarak yakaladı.
Oo.
Spectre'la birlikte oyuncu.
Vur şunu.
Kill lazım. Keiko hala yanıcı üzerinde. Ve burada Rizi onu vurdu.
çok iyi lan Rizi.
Peşinden Jamppi'yi zorlayacağız. Nets çıkıyor.
Enti, enti.
Ekonomileri çok iyi değildi.
Çağlarım çok teşekkür ederim.
Sıfır noktasına eğer Cypher'ın üzerine gönderebilirsek çok güzel olur.
Backside'e gidecek o sıfır. Büyük ihtimalle C'ye doğru gidecek diye düşünüyorum.
Geçtiğimiz roundda oradaydı çünkü ve içeri giriyoruz ama tuzaklara takıldık. Bir kill verdik. Rifle'ımız düşmüştü. Bir anda bütün takım yok oluyor neredeyse. Elit'in zorlaması olacak ama ancak bir kill alabildi.
Enti.
Yani şunu söylüyordum. Çok fazla A'yı main'i çok kullanan bir takım B B L.
Defans
Olan tek ulti Cypher ultisi ama birçok ulti de gelmek üzere. Nets kamerayı yerleştirdi.
Ah!
Bir hasar var savunma anlamında ama çok kayda değer değil şimdilik. Kushner ortadan ilerliyor.
B'yi kontrol altına e, almaya çalışıyorlar. B main'de kontrol sağlamaya çalışıyorlar. Jamppi ilerledi.
Güzel.
Ve Jamppi fark etti.
Ne oluyor lan?
Ultiye çekti bir oyuncu.
Aa, pushuyorlar bir de.
Power'ı çekti. Kili kim alacak? Bu da Power'a maalesef tabii çok dezavantajlı ve Keiko kill'i
Çok iyi Kuti.
Hop, merhaba.
Çok
Bitti ve takası aldı. Ulti kararı çok da akıllıcı olmadı belki Keiko için. Şimdi Reisi kısadan ilerlemeye çalışıyor iki oyuncusu içerisinde.
Ay. Ay.
Dikkatli davranması lazım. Smoke'tan çıktılar ve ultiyi kullandı Nets. Kushner onların üzerine gitmeye çalışıyor. Arkadaşlarının main'e girmesini isteyecek ve onlara yardım etmeye çalışacak.
Atladı. Güzel flash. Abi yemedi, nasıl yemedi lan?
Takas var.
Harbiden.
Şimdi Haven'daki oyuncuyu gördü.
Kuti.
Kuti'ye çatı atama.
Oğlum bir.
Nice lan Elit.
Gayet güzel bir kill Elit'ten ve iki ve ikide. Şimdi Kushner hamle yaptı.
Aa, çıkmasaydı
Enzo onu yakaladı.
Sever.
İçerisine girdi Jamppi, onu bekleyecek ve peek edecek Elit.
Ah.
Ay.
Enzo biraz maalesef.
Enki lan.
Bir de üzerinden şu tarafından.
Çok iyi lan Kuti.
Keiko yakaladı Enzo'nun yine wallbang'i var. Şimdi Reezy
Backside bizde.
Oğlum ne yapıyor bu Enzo?
Burayı rendeler tabii ki de Odin'le. Jamppi de yardıma geldi. Brave side'da. Ama Power'a. Son kalan isim olacak.
Bu arada Omen play'i bayağı iyiydi ya. Ultiye bir dönmek zorunda olduğu için zıplayıp
Evet.
Çok iyiydi de Enzo yani.
Bir şans vardı aslında.
Ne oluyor lan?
Enzo ekstra koydu.
Hala şeyden vuruyor.
Enzo'da.
En sevdiği silah. Karşılaştık, operatör ortada olacak. Jamppi Simon'un önüne çıkacak gibi duruyor. Çıktığında kalabalık olacağız.
Benim de heyecanlı bonservisi bende. Tamam, pardon kaka.
yirmi beş canlı hayatta kaldı. Ve Aizo'yu Kushner yakaladı sonrasında. Misty'yi de vurdu.
Abi yalnız.
Çok kolay killer değil bunlar ama biraz kolay gösterdiği gerçek.
gibi. Kontrol
Ve ulti kararı Rizi'den. Tek var mı diye bakıyorum. Site'e girebildi Brave.
Aa bizde.
Power'a yaklaşıyor.
Elit short'tan geliyor.
Avantaj tamamen bizde.
Şu Nets'le Elit V S'si.
Ortada Nets.
Çok iyi oğlum.
Bu düello çok kritikti ve Elit düelloyu temiz kazandı. Ardından bir görüş. Jamppi'nin canı az. Ama wallbang atamadık.
Wallbang atacak aşağı.
İstiyor hala Jamppi.
Drone geliyor. Onu duymamış olabilir ve Power'a.
Hop,
Wallbang'lerle beraber yakaladı.
Güzel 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 güzel.
Odin'le sıkıp operatör alıp oradan çıkmaya çalışacak.
Peki bu oyun default muydu? Değildi gibi. <laughs> Mid kontroldü ya.
Oyun bitti ya.
Koştu. Onu aramaya doğru.
Evet.
Fabre üstadım.
O da tünele geliyor, güzel.
Çok büyük adam.
Ama cross açık geldi.
Arkadaşlar insanları darlamayın. Benim D C'yi zaten herkes biliyor.
Çok da değil.
Belki işleri vardır.
Enzo.
Gelmek isteyen gelir.
Geliyorum diyor, geliyorum.
Benim için Elit vurur orada zaten.
Okey.
Yani.
Riddick çekersin.
Elit çok rahat. Geldi Jamppi'den.
Odin nerf.
Diyecek miyiz? Smoke önüne bu sefer çıkmayacak gibi Jamppi.
Riot Odin'i nerfle.
Top mid'den oyunu kurmaya çalışıyoruz. Dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi bu herhalde.
A'da bekleyen isim Brave bizim için. Cypher kamerasını sanıyorum almayı başardı.
Marmara Park'ta Valorant oynanmayacak kardeşim.
Alo.
Alo, hoş geldin Mert.
Anlıyoruz. Kuti
Hoş buldum abi, selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam.
Short'tan peek alacaklar mı? Aizo'nun yerini anladık. Çelik Çalışıyor Keiko ve bir ulti kararı Enzo'dan.
Güzel gördük. Ne oluyor? Yemez, yemez. Power'a yemez. Rizi iyisin oğlum.
Yakaladı. Cypher'ı bulduk. Keiko takas almış.
Çok iyi lan.
Kısadaki oyuncuyu da yakalamayı başardı Elit. Mükemmel bir haber ama Spike ortada.
Mid push geliyor. Duyduk mu?
Şu anda Spike almamızı engellemeye çalışıyordu ama hemen
Enzo koştu galiba.
Yampi açılıyor yalnız,
ve oyun biraz soğuyacak. elli saniye var. Yampi B'yi kitleme çabasında ki önündeki tuzak bizim için oldukça önemli, bu tuzağı kırıyor.
Yampi trap.
Geriye doğru çekiliyor.
Kırdı çıktı.
A'ya doğru bir rotasyon verdiler.
Main'de iki kişi var. A oynayacağız galiba da.
Ulti çok önemli olacak.
O trap kırma şey ya.
City'de görürsek bir anda oyunu çevirebiliriz.
A'ya ittirme bizi.
Coyote'si açıldı Power'dan. Enzo'ya geçmek biraz sıkıntı oldu.
Abi, abi ne olur, ne olur, ne olur kanka, ne olur. Oh!
Geldi Hemen bir takas var.
Çok iyi.
Backside'da.
Helal be.
Brave vurunca artık
Operatör en kötüleri.
Yampi'nin de en son B tarafında olduğu biliniyor. Hemen kapıya kadar.
Bak, bak yaptığı harekete bak, bir can kaldı kanka.
Elit.
Abi ben yiyeceğim ya bu duvarları.
Çok iyi bir clutch'ı vardı daha önce e, Lotus'ta.
Yine bire üçtü.
bir vs üç attı demin ya.
Dikkatli oynamak lazım çünkü maçı en çok isteyen
Ama atamaz.
Atamaz ya şu an.
Şu an atamaz.
Nice, bu kadar oğlum.
Brave tarafından yakalandı.
Nice.
Güzel
Önemli roundtu.
Bizim insta bana abi.
Güzel bir geri dönüş.
dört sıfırlık bir seri bulmuşlardı ve
bizim çocuklar bir ara şey diyordu, nefret ediyorlardı.
Bence...
Ascent çok gamble map diyorlardı.
Ya şey map bize çok uymuyor şey anlamında. Biz biraz kanımız hızlı akıyor. Bu map'te de yani on beş saniye kadar execute falan atıyorsun.
Yani şu anda yediye yedi oynuyor.
Bizlik değil.
Çok böyle Aizo henüz görmedik.
sabır gerektiren bir map.
Aynen.
Umarım yapıyorlar.
Wait.
Ve şu anda
Ne diyecek bakalım.
A'da biraz daha kalabalıklar, bir silahlı round oldu.
Hello.
Hello, Benji.
Aptal, up, hello, hello, Aptal Domuş. Aptal Domuş, yes, Domuş, Domuş.
Domuz, domuz. Domuz, domuz. Not domuz, domuz, domuz. Aptal domuz.
Yampi düştükten sonra
Abi gitti gitti.
<laughs>
Abi sen çok işler söyledin.
Kolay değil. Eko adı deneme yapacak.
Aptal domuz ne yani?
Bugün Tarık'ın Türkçe küfürünü gördüm. İso'ya ölüyor. İso'ya sövüyor. <laughs> İyi alıştı her Türkçe küfüre Tarık'ta.
Aa olmadığını anlayacaklar oyunda ama biz çoktan B'ye hareketlendik. Yani
bayağı da sert sövüyor ha. Bunu nasıl yapmışlar? Böyle denge mi olur falan bilmem ne diye.
Çok iyi haber. Ben belki pusharlar diye düşündüm ama.
Kısadan hücum edeceğimiz.
Hocam buyurun.
Terapidir ya Türkçe küfür.
Eski taktiği geldi. Tek başına. Backside'de Enzo var. Kayıkhaneye sıkıştı.
Tek başına Enzo.
Mistik bu arada paranoya hazırlıyor.
O Dinamo.
Arkadaşı için.
Ne olur.
Şu an bir geldi ama wallbang'lerden çok kötü bir tercih.
Ne olur. Nice lan Kuti. Bu nasıl güzel bir vuruş oğlum.
Muazzam bir Yakaladı.
Ne yapıyorsun lan Power'a?
Smoke içerisinde bir flash pick'le beraber site'e geçiyor B B L oyuncuları. Team Liquid çoktan save'i düşürecek gibi.
beşe üç.
Keiko Kırıyor.
Buyurun.
Bir kill arayacaklar. Retake başlarken Power'a birebir değişim bu arada.
Çok güzel.
Çok önemliydi. Riz'den harika bir dokunuş.
Sevilemediler.
Ve Nets operatörü korumaya gidiyor ama şimdi ona müsaade edecek mi?
Teşekkür ediyoruz.
Ya bak.
Burada kill aldı.
Bırak abi Allah aşkına, Allah'ından bulsun ya, ellemeyin.
Bekliyor. Kamerası <laughs> hala B'de almamışız. Ortada kalacak.
Aranıyor ya.
Yani
Bir Senektin Hilmi yirmi Türk Lirası bağış yaptı.
Evet,
Abi işler yolunda giderse Isparta'dan senin için geleceğim, hadi başarılar B B L, seviliyorsun kral.
Larla beraber Liquid yine satın alma yaptı.
Oy! Güzel flash bu arada.
Sonra da öldü.
Nets burada.
Bir vuruş. Yine entry, yine açı açtı bu arada Keiko'nun.
No shield.
Adam Kocaeli'den adam çıkmaz yapmış.
İyi T P'ler. Çok iyi oğlum Brave. Nice lan sana. Şunu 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 çocuklar şunu.
Kalan süresi Menzo Şok'la biraz yıpratmaya çalışıyor.
Nice.
Ama sadece bir kill alabilecek. Ve bir girdik, Bir girdik.
Ekolar.
Round'u bir anda bitirdik. altı dört yapıyoruz.
Mükemmel.
Oo.
Sen çok ölüyorsun artık git.
Line up'lı gibi değil mi?
Yani sen biraz bekle.
Eyvah. Sıkıntı yok. Brave vurur mu lan?
Deneyecek galiba.
Değiş açtı.
Vallahi vurdu.
Vallahi
vurdu.
Ama yani Brave <laughs> silahıyla avantajını kullandı.
Ya bak Shield Ne oluyor?
var ya. Kalkan kırıldı ama güzel bir headshot var. Eee,
Güzel güzel güzel. Bir tane o iyi.
Canlarımız
Ne demek ah?
Yani Nets'te
Anan ben o mistikmiş. Pardon.
Senin var ya. Var ya sen vatan haini.
Pardon, çok Vallahi kaçtırdım. Vallahi kaçtırdım.
Imposter ya.
Görüyorsun değil mi Şizo?
Durumda kaldı. Kendi
Ya vallahi bak adamı hiç çıkarım buraya ne oldu ya? Vallahi kaçtırdım ya.
Rizik orada kaldı.
Çok geldi ayak dibine ve Şok'la beraber Enzo.
Utanmadan bir de double damage attılar.
Skor geliyor.
Abi ne varsa
pozisyon. Ulti ile beraber.
Evet evet en
Çok güzel ya.
Çok mantıklı, çok mantıklı.
Geleyim dedi. Power duyuyor şu
Kim koş arkadan amcık diye bağırıyor.
Çok
Enzo'yu çok rahat yakaladı.
Enzo'nun koşması
Ne izleniyor?
Yani şöyle düşündü.
vardı. Müthiş bir seri yakaladık.
Başka var mı Şizo bu aralar bir hainliği?
Abi düşünüyorum Gitse benim.
Bir düşün, bir düşün. İyi momentum aldık bir düşün.
Götürme düşüncemiz.
Gerildim amına.
Şu anda dikkatimizi çekiyor.
Diamond Tema'nın yanında mısın?
Bir split olabilir bu.
Diamond Tema'yım evet. Diamond Tema'yım.
Tabii K
Yanlış şey söyleyeceğim diye korktum durdum ya kanka. Geldiniz ya beni.
O üç saniye gerildin ya, o bana yeter tamam.
Ve çakılı iki savunma.
Güzel, bu tuzağı almak iyi.
Rizi Market önündeki tuzağı aldı.
Yalnız dip gidecek.
Nets kamerayla beraber bakıyor. O da alındı şu an.
Nasıl yapalım buraya?
B'ye doğru artık execute başlayacak. Uçarak geldi Kuti, iner inmez ama Trap'le beraber iyi bir oyun var Nets'ten. Hemen bir Sova ultisi yardımı gelecek bizden ama şu an Power'a.
Çok güzel. Eyvah.
Eko yakalayabildi. Rizi. Oo, bu arada herkes teklendi. Herkes yanıyor orada. Ulti de var, tek de var. Nets'ten.
Nets üç can ya.
üç canı var Nets'in ya. Şu an gerçekten çok üzücü.
Minimal.
E, Nets'in hayatta olması Q
Bu el bayağı winnable ya. Ama Enzo.
Ya Enzo hayatında kaç kere vurdu bunu?
A'ya koştuğunu fark etti Enzo.
Hala üç B, hala üç B, hala üç B. Hala emin değiller.
Enzo tek.
Hazırlıyor.
O ok.
Canaz olan çok
Oo.
Oo, para.
Oo.
Birlikte yıprattı parayı ve
Ama Kar bir kaleci oynatıyor şu an.
Sana bir şey diyeyim mi? Winnable'a.
Hakkını verelim. Ve şimdi Spike arkadaşına veriyor. veriyor.
Yani Nets'in canı az ama.
Gelsin ama bunun için biraz zaman kaybetti.
Brave'in bir kill alması lazım.
Daha da
Hep Seven'dan geliyor. Bir crossfire'a biter.
Brave'de bir tane paranoya var.
Şurada early bir kill. Tık.
Den karşılamaya çalışıyor ki kill'e ihtiyacımız olduğu da gerçek.
Vur lan onu.
Main de gelebilir.
Main yok, main yok.
İyi flash lan.
Oo.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İlkini yakaladı.
Çok iyi oldu, çok iyi. Bayağı
Ay nasıl ölmedi, nasıl ölmedi kanka?
Oğlum.
Nets'e nasıl gitmedi o mermi?
Yani iki, iki vurduğunu ben kaç kere gördüm yani
Niye öyle oldu oğlum?
Abo.
Brave'in. O kadar yakındaki iki oyuncu birbirine.
Yani. O kadar iyi oynadı ki Brave. Çok iyi pozisyon aldı.
Gene yedi beş.
Ya orada en büyük
Hepsi yenileniyor, merak etme.
Fayda sağlayamadı ilk yarıda.
Bizde.
Umarım ikinci yarıda da
T L win win yazmış lan, piçe bak.
T L win win mi yazmış?
Mı Yampi?
Bro get the fuck out of here, okay?
Şu anda Mystic ince açı tutuyor. Oku attıkları göstermeyecek.
It is our territory lan.
Kushner hangi rakibe Rakibi Cake olarak
Oğlum hangisini vursam dedi.
Tamam.
belirledi. Ice olarak belirledi.
Olur.
Şimdi
Olur.
Helal oğlum.
Ay.
Oo.
Game tekrar dört kill.
Ay.
Harika iş yaptı.
Benji bile bağırdı.
Kushner tabanca roundunun mimarı diyebiliriz şimdiden.
Ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
Ascent haritasında ikide iki tabanca fırsatımız var.
Domuş.
Baba on the game dedi ya Kara.
Yampi tek.
Merhamet edin efendim.
Şu Yampi değişik değişik hareketler yapmasın bak.
Ha, ha, ha.
Yampi yavaş yavaş.
Ya bir ve dört imkanı yok Ferit.
Deme de öyle. Harbi mi?
Şunu bekliyor. Power'a.
İmkanı yok.
Ara vurdu ki.
Rakip geçene kadar bekleyecekti ki çıktı iki mermi attı.
Of, temiz. Rahat olsanız abi.
İyi, çok iyi, çok iyi.
Yani Kuti'nin ya tabii biraz aim fight de istiyor.
Vandal.
Ne olur ki oradan headshot gitse.
Seride. Ee, rakipten daha özgüvenli olduğumuzu, daha rahat olduğumuzu, onların sıkıntılı olduğunu farkındayız.
İyi molly lan.
Power ama kaçabildi. İki tane hemen flash, bir paranoya, bir kaya flash'ı.
O double flash.
Sıkıntı yok. Brave bir yandan main'e de bakıyor. Hemen
Main yok oğlum, main yok oğlum. Çok iyi one way. Garden dikkat.
Smoke'tan yürüyecek oyuncu.
Bravo.
Kuti kalkanı kırdı, kill'i aldı. Spain devamında ikinciyi de vurdu ama.
Bravo! Çok iyi trade'ler.
Geldi. Hemen
Silahı elite verirse çok iyi.
Mi diye bakıyor.
Verdi.
Elden ele imece usulü oraya kadar.
Para bilgi almaya çalışıyor. Rakip çok kendini göstermedi site'larda. Ortaya doğru ilerliyorlar. Kushner. Market önünde hemen deşini açtı. Bir iki aldı
Çok iyi
Çok iyi oğlum.
ama
Biraz ters deş oldu ama yardım aldı.
Oğlum aynen dash.
Bir kill daha alıp deşi tekrar kullanmaya çalışıyor.
Oh!
Çok iyi.
Geldi dash.
Bilerek
Çıktı lan, helal lan.
Oğlum, oğlum Kuti.
Geldi, yardım geldi. Eyvah, o flash çok fena.
Aa, ikisi flash.
O flash çok fena.
Destek olamıyor arkadaşları.
Güzel elit.
Vuracak sandım.
Kazanıyor. Bu gayet yeterli. Devamında yine wallbang hasarları var.
Ay nice oğlum. Nice oğlum.
Savaşıyorlar. Ona beş yapıyoruz.
Oğlum çok iyi lan.
Abi çok iyi.
Muhteşem Kushner.
Birbirimizi çok güzel koruyoruz.
Kuti büyük üstünlük kurdu kanka.
Çıkacak.
Çok düşük bu arada.
Son bir photoshoot'u kaldı. Photoshoot'tan sonra da B B L Shop'ta olacak. Çok az kaldı gerçekten.
Burada Sonrasında Elit'ten hemen yardım. Ve Reis'i Elit ikilisi buradan çıkarmıyor rakiplerini.
Henüz Brave T P'lerini harcamadı.
Bir trade düşürdüm.
Gördü bu arada Misty'yi. Para biraz gerideydi, o kontağı yakalayamadı ama sıkıntı yok. Kısadan ilerlemeye çalışacak Nets. Kısaya da bakmamız gerekiyor. Paro da e, Q'şunların desteğini istemiş. Şunları da kısaya bakıyor şu an.
İyiyiz değil mi? Şu an yok.
Yok gibi şu an.
Okey.
Kafaya koymuş Liquid. A'ya girmek istiyor.
Evet A'da.
Ben söyleyeceğim sana olursa.
üç bir bitirecekler gibi.
Tamam.
Nets'i kısaya bıraktılar.
Entry almışız.
Main'de. Brave zıplayarak info alıyor. Sonrasında hemen smoke'u bırakacak.
A'da üç yüz.
Önü için.
Kaç oyuncu gördük acaba?
Sanırım bir tek Nets göründü ya. Çünkü diğer oyuncular main'e yaslı. Şimdi Jamppi Dash'le beraber girecek.
Aa gör, gördün mü?
Görmüş.
Çok iyi olan.
Ama dedi ki vurayım bari.
Fark ederse kahrolayım.
Yardım var. Hiç problem yok. Nets Ama
on üç saniye. Heh, gel Nets gel. Takımın arkadaşlarını baitledim, vur şimdi iki killini al.
Aynen öyle.
Bravo.
Ar artı yazacak, dur dur.
Klasik kalmıyor sanırım.
Yani komple playoff dışı mı kalıyorlar?
Şu an drop.
Yine
Şu an bir drop var.
Tamam ben bunu
sahip Odin'imiz yok. Onların var, dikkatli olmamız lazım.
altı yapayım.
Şokla iyi bir hasar verebilir Rizzi. İyi bir zamanlamayla kullanabilirse bu yüzden bekletiyor.
Rizzi yamuluyor
Tam
İlginç. altıda sorun yok ama.
Şoku bırakmıştı. Şimdi kullandı. Kaçındılar bundan.
Serverlarda bir sıkıntı var dün ama.
Evet ya.
Alakalı mı onunla bilmiyorum. Twitch'le alakalı bir şeydi yani.
Bir de otomatik yaptım server'ı yanlışlıkla. Ondan da olabilir.
Ve Brave açıldı.
Evet.
Liquid'in diğer maçları çok zor ya. K C Fnatic maçları var.
Yen, yense bile zaten fark etmiyor. İkisini yense isterse.
Yani tabii skor öyle bir durumda ki bu riski alıyor Brave ve şu an top mid'den herkesi arkaladı. Bakalım tetik disiplini ne kadar yapacak. Bir vurdu, iki vurdu Brave.
Ah lan.
Üçüncüye Enzo'dan bir takas geldi ama iyi deneme.
Yeter bay round.
Tabii kalkanla biraz uğraştı orada.
Evet, evet,
kalkanıyla beraber.
Dönüyorlar be.
Aa,
Orada.
Çok temiz vurdu.
Evet.
Arkası dönük Kolay kolay değil.
Bir kill yazdım.
İyi yaptı ve Kuti B'de operatörü bekliyor zaten.
Hop.
O da Yampi'yi yakaladı. İstediğimiz Tekrar elde ettik roundda.
Deşi hala var.
Brave'in ve Kuti'nin
Ay timelayamadı.
Denememesi lazım.
Odin var.
Eyvah.
Zaten
Durma. Oğlum. Ya oğlum bu Enzo.
Çünkü Kuti de biraz kaşındı.
Evet yani orada.
Ay çok iyi oğlum.
Durması ama tabii sıkıştırmıştı rakibi. Power'dan patlayıcı da geldi. Spike yerde Kaldı.
on beş saniye.
Mist'in yeri belli. bir üç pozisyon. üç bir yanı dolu. Artık hiçbir yere dolaşamayacak. Ben smoke attı. Spawn doğru çıkmak isteyecektir. Power'a geçtiğini düşünüyor ama daha yeni içecek.
Orada
Smoke'a girdi Mystic. Power'da smoke çıkışında onu bekliyor ve Power'a bitirdi.
Oh, on iki.
Çok iyi.
beşle beraber yedi tane seri puanı B B L'e.
Oh.
Abi bu arada maçtan sonra yüzde doksan Salih abi röportajı çıkacak, haberin olsun.
Tamam süper. T R'de mi?
Bakalım istersen.
Bana bir yolluk yap.
T R'de mi?
Bak işte.
Ee, ne tarafta bilmiyorum, onu da öğreneyim.
T R'dedir muhtemelen.
Drone çıkacak.
Muhtemelen T R'dir.
Kendini saklayabilir. Drone çünkü A'ya doğru gitti. Böylece Kuti
Geçiyor, geçiyor.
Ay açıya bak lan, çok iyi.
Ne oluyor burada? V S Power Keko.
Yine Power üzerinde kullanmış.
Çekiyor yalnız.
Evet. Ve gelecekler kısadan Brave.
Tamam peki.
Denk geldi.
O çıktı, o girdi ya.
Kendilerini göstermemeye çalışacaklardır.
Kuti yazacak bu
Ama Ay!
Ay!
Zıpladı, vuramadı. Bu denemede başarı yok ve Mystic Weezy'yi yakalamış.
Bir tane vurup
Yine yerlere açığa çıkıyor. Dikkatli davranmaya çalışacaklar.
Onlar
Oynanır, oynanır, oynanır.
Aha.
Çok iyi.
Saygısızlık yapıyorlar ha.
Harbi saygısızlık o.
Bıçakları da var tabi.
Böyle bir şey yok.
Mobil diyebiliriz biraz.
Oraya bir wallbang.
Silah arıyor. Arkasında var
Bir wallbang. Bir
Var mı be?
Yok olmayabilir tabi artık.
Yazar, yazar.
Kırıldı ama.
Ah!
Aa, gördü.
Pelerin.
Pelerini gördü ama arkasında.
Ama sağda.
Hayır.
Elit seversin lan.
Skor var, takas bir iki pozisyon.
Yapar.
Zaman geçiyor. Can arkasında ikili
Elit!
Ben bu adamı kaçında oynadım kanka.
İnanılmaz bir eğim mekaniği var.
Evet oğlum.
Bu! Nice oğlum.
Yani
Bu adam iyi mi?
Oh be! Oh!
Ama yani.
Bence her şey çok